Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videonun konusu kehribar bebek kolyeler. Ee, burada yetişkin kolyeler de getirdim ben. Yine bebek kolyelerle aynı mantıkta. Daha iri sadece, daha uzun boylu oluyorlar. Ee, arkadaşlar e, bu kehribar bebek kolyeler özel bir klips mekanizmasıyla yapılıyor. Plastik oluyor. Şu şekilde görülüyor. Bakın. Bu plastik klips dönerlidir. Yani dönerek şu şekilde takılıyor. İyice görmeniz için şöyle yapayım. Bu şekilde dönerli şekilde takıp çıkartılıyor. Bebek bunu çözemez. Çıkar, çıkartamaz. Açması mümkün değil. O nedenle rahatlıkla, güvenle kullanabilirsiniz. Bu şekilde açılıp bunu çok fazla sıkmamak gerekiyor. Burada dikkat edilecek husus, çünkü bu plastik bir ürün, şu klips malzemesi. Bunu bebeğe alerji yapmaması için plastik malzemeden yapıyorlar. O nedenle arkadaşlar bunu çok fazla sıkmadan şöyle kapatmak gerekiyor. İşte normal kapandığı zaman bakın mesela bu şekilde. İşte bu şekilde gel, gelip durduğu zaman bırakmak gerekiyor. İlla böyle çok aşırı sıkmamıza ihtiyaç yok. Zaten o geriye çözülmez. O nedenle rahatlıkla bu şekilde e, takıp kullanabilirsiniz. Yine biz yaptığımız karma kolyelerde de benzer şekilde e, bunu kullanabilirsiniz. Sadece klips kısmını çok fazla sıkmamaya e, özen gösterelim. Klips çok sıkıldığı zaman ne oluyor? Çatlıyor, kırılıyor klips kısmından. Bunu da sizin tekrar dizmeniz, yapmanız çok zor. Bunu siz yapamazsınız. Ondan dolayı bunun tekrar yeniden dizilmesi gerekiyor. E, o nedenle arkadaşlar e, uzun ömürlü şekilde kullanmak istiyorsanız kolyelerinizin kehribar e, veya karma da yapıyoruz biz mesela bunları. E, plastik klips kullandığımız bu dönerli özel vidalı sistem e, klipslerin uzun ömürlü olmasını istiyorsak çok fazla sıkmadan gösterdiğim şekilde açıp kapayacağız. Bu şekilde. Şu şekilde hemen aç açalım. Hemen zaten çok güzel bir şekilde açılıp kapanıyor. Bu şekilde taktıktan sonra evet kapandı mı? Bırakıyoruz. Hemen bırakacağız. Çok fazla böyle aşırı sıkıştırmaya ihtiyaç yok. O zaman e, plastik olduğu için o bölgeden çatlıyor ve bir süre sonra kopuyor ve e, kolyeniz kullanılmaz hale gelir.
Onu hani bu şekilde bağlayamazsınız. Sizin dizmeniz de e, pek mümkün değil. Ondan dolayı bu püf noktasına dikkat ederseniz uzun ömürlü bir şekilde kullanırsınız. Arkadaşlar yarı değerli taşlarda e, kehribarda sertifika vardır. Sertifika olur. Bunlarda sertifikasyon işlemi vardır. Bu onun gerçek olduğunu gösteren bir şeydir. Diğer e, yarı değerli doğal taşlarda sertifika işlemi olmuyor. Bunu sıklıkla sorduğunuz için söylüyorum. Sertifika e, kehribar için söz konusudur, vardır. Ama onun haricinde işte ametist için, pembe kuvars için, havlit taşı için vesaire gibi e, yarı değerli taşlarda ne yoktur arkadaşlar? Sertifika diye bir durum yoktur. Bunu sıklıkla soruyorsunuz. Hani taşlarınızın sertifikası var mı? Orada neden soruyorsunuz? Çünkü bazı sayfalar e, doğal taşların, sattıkları doğal taşların sertifikalı olduğunu söylüyor. E, ondan dolayı insanların aklında böyle bir soru işareti var. Hani gerçek mi, sertifikası var mı falan diye. Öyle bir sertifikasyon yok arkadaşlar. Bir şeyin sertifikası, bir doğal taşın sertifikası olması için onun incelenmesi lazım. Eğer büyük parça taşta da sertifikasyon yapılabilmesi için hangi kayadan yapılıyorsa o kayaya sertifikasyon işlemi yapılması lazım. O kayadan elde edilecek her bir boncuğa da tek tek sertifika işlemi uygulanması lazım. O da maliyet anlamında çok büyük bir maliyet tutacağı için zaten taşın değerinden çok çok yüksek bir şeydir. Öyle bir şey de ondan dolayı uygulanmıyor arkadaşlar. Bu nedenle e, bilinen yerlerden alışveriş yapmakta fayda var. Sonradan çünkü üzülüyorsunuz, işte sahte opalit taşı, ay taşı diye sahte opalit taşı, ondan sonra sahte malakit taşı, işte yıldız taşı diye bir taş satıyorlar mesela. Piyasada yıldız taşı diye satılan taşların tamamı sahtedir. Neredeyse yani şey, eğer bu boncuk veya bileklik şeklindeyse, kolye şeklindeyse tabii ki sahte. Çünkü yıldız taşı denilen kum taşı, aslında orijinal olan taş, e, yumuşak bir taştır. İşlenmeye müsait değildir. Kırılır. O nedenle boncuk ve e, yapılamaz yani. Yapılamadığından dolayı piyasada satılan yıldız taşı olarak işte kahverengi, lacivert, yeşil yapılan şeyler sentetik malzemelerdir. İçine bildiğimiz sim atılmış sentetik bir malzemedir arkadaşlar. Onlara dikkat edelim. Bu püf noktalarını bana soruyorsunuz. Ben de burada fırsat buldukça sizlere anlatmaya çalışıyorum. Bu elimde gördüğümüz e, iri taşlı olan dört renkten yapılmış. Bakın bunlar çeşitli kehribarın e, çeşitli şekilleri. Bunlar e, o kehribar damlacığından, kayasından çıkıyor. Biliyorsunuz bu hani reçinenin e, binlerce yılda oluşmuş, sertleşmiş bir formundan çıkıyor. Dolayısıyla çeşitli renkleri var. Ama piyasada bakın ben görüyorum masmavi kehribar mesela bebek kolyeleri satıyorlar. Kıpkırmızı.
Bu tarz kehribarlar doğal değil. Bunlar hani yani orijinal olmama ihtimalleri çok yüksek. Böyle şeyler. Kehribar bu renk olur. Böyle bir sarı, böyle bir kızıl, böyle bir sarı, böyle koyu renkler. Bunların siyaha yakın olanları da var orijinal olarak. Ne bileyim başka şekillerde işte altın sarısı gibi olan var. Böyle multicolor olanlar var vesaire. Ancak dediğim gibi öyle masmavi, ondan sonra işte kıpkırmızı gibi böyle renkler yoktur. E, kehribar kolye kullanımını hem büyükler hem de küçükler, e, bebekler için öneriyorum. Neden? Çünkü e, bağışıklık sistemini güçlendiren çok özel bir taştır bu. E, içerisinde süksinik asit var. E, ve özellikle bebeklerde e, bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Ağız sal- salyasını azaltıyor. E, bebeklerin diş çıkarma sürecindeki huzursuzluğunu ve ağrılarını gideriyor arkadaşlar. E, ondan dolayı işte bebeğin huzuru için kehribar bebek kolyesi mutlaka kullanmak lazımdır. Orijinal kehribar zaten damla kehribardır. İşte piyasada işte Beyrut kehribar, işte efendim sıkma kehribar, toz kehribar vesaire isimlerle satılan kehribarlar kehribar değildir. Onlar plastik malzemedir. Bunlara dikkat edelim. Piyasada çokça satılıyor. İnsanlar da bilmeden al, alıp sonra bize başvurdukları zaman acı gerçekle karşılaşınca üzülüyorlar. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. E, yetişkinler için de nazara karşı etkilidir. Yine bağışıklık sistemini güçlendirir. Bu anlamda kehribar e, kullanmanızı öneririm. Tiroid sorunları için oldukça faydalı bir taştır. E, onun için kolye olarak kullanılmasını öneriyorum arkadaşlar. E, yeni bir videoda görüşmek üzere. Mutlu, huzurlu günler diliyorum. Açıklama kısmına, videonun açıklama kısmına e, bize ulaşabileceğiniz yine e, iletişim bilgilerini yazacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda yorum kısmına sorularınızı da e, yazabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar sorularınıza vakit buldukça dönmeye çalışıyorum. Herkese mutlu ve huzurlu bir gün dilerim.